Şimdi kayacağım. Hop. <gülüyor> <gülüyor> Bu çok eğlenceli dostum. Evet. <laughs> Daha hızlı sallanmak istiyorum. Daha. Ayşe şimdi onu hemen hastaneye götüreceğiz değil mi? Taşımaya yardım edelim mi? Hayır hayır çocuklar onu sarsmamamız gerek. Ben hemen bir ambulans çağırıyorum. Evet işte geldik. Merhaba Doktor Barbie. Oh, hoş geldiniz geçmiş olsun. Neyin var tatlım? Parkta oynarken salınca Lemit tamam yavaşça seni sevdiğe alalım ve ben de o sırada ellerimi yıkayayım gel bakalım şöyle uzan tamamdır şimdi bir bakalım hangi bacağın bu tamam anlaşıldı Doktor hanım, ee, nesi var? Sanırım kırık var. ve ee, bunun tam olarak belirleyebilmem için bir röntgen filmi çekmeliyim. Bu işlem hiç acıtmayacak. Sakın kımıldama. Hı hı. Bir bakalım. A -a. Maalesef kırık var. Hmm, aksi bu çok kötü oldu. Evet. Ama merak etmeyin, bir süre ayağımızın üzerine basmayıp ayağımızı sabitlediğimizde iyileşecektir. Ayağını sabitleyecek Atel ve üzerine basmaman için de bir süre koltuk değneği kullanman gerek. Evet. <laughs> aa, aa. Tamam. <laughs> tamam bitti bitti. <laughs> hmm? İşte. Evet ayağını sabitledim. Bu da koltuk değerlikleriniz. Yalnız alışıncaya kadar biraz yardımcı olmanız gerekecek. Tamamdır teşekkürler. Geçmiş olsun. 10 gün sonra kontrol. Tamamdır gel bakalım yavaşça. <laughs> teşekkürler doktor hanım. Tekrar geçmiş olsun. Teşekkür ederiz. Görüşürüz arkadaşlar.